Hadi hadi hadi.
Ay. Sen az değilsin Banu, biliyor musun? Böyle ince ince beni böyle gene damarımdan bir yerimden giriyorsun.
Aşk olsun canım arkadaşım, aşk olsun bebeğim.
Canım diyorsun, bir yerden canın çıksın can içinden. Vallahi billahi diyorsun.
Demem.
Ben şimdi nasıl uyuyacağım senin bu laflarına?
Bana yaptıklarını sana ödetiyorum da ondan bebeğim.
Ben mi? Ben hayatımda sana ne yaptım?
Evet Bülent'le. Hadi uyuyalım, hadi uyuyalım.
Bülent'le diyor bak.
Of Safiye. Hadi hadi boş ver tamam. Kalk şu ışıkları kapa da yatağa geri gel. Zaten Bülent beni yordu haftalardır. Hadi bebeğim şu gurbette yalnız kalmayayım dedim bir gece. Hadi bebeğim.
Hayatım anladım da yani seni kimse yormadı ki. Ay sen bana tamam da anladım.
Nasıl yor? Hala savunuyorsun Bülent'i ya.
Ben nasıl yatacağım?
Hadi hadi kalk kalk kalk. Kalk şu ışıkları kapa.
Ay ne bağırıyorsun ay?
Kalk bebeğim.
Allah Allah ne bağırıyorsun güzelim hayatım bebeğim diyor.
Of uyuyacağım yani.
Tamam Allah'ım yarabbim işte yatamam ben, hayatta yatamam.
Uzattıkça uzatıyorsun yani.
Hadi yat o zaman.
Ama kapatmadım bu ışıkları.
Işığı kapatayım dur hele bir de Allah'ım bay nasıl uyuyacaksan ben bilmiyorum.
Hadi kapat şu ışıkları. Şapkamı da oraya koyabilirim değil mi?
Evet ama dur bakayım nasıl uyuyacaksan ben bilemedim.
Tamam.
Kız nasıl kaldıracağım bir dakika dur.
Uyursun, uyursun, uyursun. Uyursun. Ya oradan gitmek varken. <laughs>
Allah Allah öldürecek bu kadın beni ya.
Allah'ım ya Rabbim.
Aha.
Oradan gitmek varken oradan niye gittin ya?
Ay yavaş.
Ne oluyor be?
Ama çok çekiyor. Ay. <laughs> Ay gıdıklanıyorum. Ay yavaş.
O nasıl gıdıklanmak ayol?
Ay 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 gıdıklanıyorum.
Ah! Bana bak, sende bir işler başladı.
Acayip gıdıklanıyorum. Okşama no masaj. Bir sert masaj yapacağım öyle. Çok güzel. Ay ne oluyor? No ya, no ya. Bu ne ya? Aa ne? Allah seni ya kahretmesin.
Feraye dedi ki, unuttu dedi.
Ay.
İşte o zaman,
Bir sanatçı için.
o zaman bittik.
Of.
Bizim alem o zaman bitti. Benim kolum kanadım kırıldı.
Çok ağır bir söz değil mi? Ya.
O benim canımdı.
Bugün sinir küpüne döndüm.
Ben hayatımda kimseyle dalga geçmem.
Ama
Aa, dur sofraya. İnanın bir araya gelmek istemiyorum sizlerle. Beni çağırmayın.
Sorry, sorry.
Ne diyorsun sen be? Hayır, ben konuşuyorum. Ne yapacaksın sen bana? Ne yapacaksın?
Otelde daralan Banu ve Safiye Hanım Hon Kim Gölü çevresinde dolaşmaya çıkıyorlar. Ve yanlarına tuhaf hareketleriyle Vietnamlı bir genç yaklaşıyor.
Ya orada hadi gel dedi, şöyle bir gezelim dedi Banu. Biraz dolaşalım dedi. Sonra oranın yazık ya aklı dengesi herhalde bozuk. Birisi geldi ayağımı tuttu. O oranın şeyiymiş, delisiymiş herhalde.
Ay dur, bir şey yapacak ayağımı. Anam kıracak mı, ne yapacak bu? <laughs> Ayağımı. Aa, tılsım yaptı, bir şey yaptı. Aa, güldü. Belki de ocak. Allah Allah. Dur bakayım bir şeyler yapacak ama şaşırdım kaldım. Niye geldi benim sokaktan geçen çocuk, dur bakayım.
Allah Allah.
Ne? O ne? Dur anam oğlum benim ayağımı kırarsın. Bekle. Aa, ne o ne? Ne o? Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Hadi ya, ne yapıyor bu adam gel.
Ben de ilk defa da gördüm böyle bir şey.
Ay gerçekten ya.
Aa,
Kaval kemiğinde bir noktaya işaret eden genç acaba ne anlatmak istiyor? Hepimizi bir merak saldı doğrusu.
bir şey yaptı. Aa, ne olduğunu anlamadım ben. Öğrensek. Hakikaten şaşırdım.
Allah.
Acaba var mı kafasından bir şey var? Kesin bir şey var kafasında. Bak gene geldi. Aa. Sorry, sorry. How are you? Ne? Ha. Öyle mi? Ha.
Ondan sonra ayağımı tuttu, etti, bir şeyler yaptı. Allah Allah dedim ki ben aklı başında birisi zannediyordum. Geldi dedim bir şey yapmaya çalışıyor. Tılsım mı bir şey yapmak. O yani çok merak ettim.
Evet. Kafasında yazık varmış bir şey. Ne? Sorry. Aa. Bak kız çok kızdı. Kızdı. Ah, şu kız ne yapıyor ya?
Aa.
Hadi gel gidelim bir bakalım.
Aa, Hindistan'daki gibi. Herhalde bir sevdiğinin küllerini buraya mı döküyor?
Al.
Adetleri ya onların, hani sevdiği yere döküyorlar küllerini alıp.
Ha. Yani sağlığında.
Hindistan'da yakmışlardır. Burada evet burada yaşıyorsa olabilir.
Şey, sağlığında nereyi seviyorsa orada döküyorlarmış.
Ya öyleymiş. Evet.
Gel ben çok merak ettim. Bir gidelim bakalım gel.
Ya hadi bakalım.
Hadi gel.
Hadi bakalım peki.
Ne yapıyorlar? Bir de ya ben de evet hep söylerler de nasıl olduğunu bilmiyorum.
Bunu da merak ettin. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Tamam.
Bir görmek istiyorum ya geriden.
Her şeyi merak ediyorsun. Her şeyi ama.
Ay ama yani insan bir tabii
Ama çakıda ne kadar şey duruyor bak, üzgün.
bazen de insanlara meraktan gelirmiş bazı şeyler de fazla merak etmemek lazım.
Bak evet. Evet ama baksana duruşuna nasıl üzgün.
Hah. Ha.
Hii, kıyamam. Ay kim bilir kim var elinde. Ay ne acıklı bir şey Allah'ım.
Baktım böyle gölün kenarında Vietnamlı çok güzel bir kız. Böyle kavanozun, çok güzel bir kavanozun içinde tutuyor ve dua ediyor. Hemen bakalım dedi Safiye. Gel peki bakalım. İlginçti çünkü. Çok güzel bir kız. Çok güzel bir porselen. Böyle bir vazo gibi. Ne kadar acıklı duruyor değil mi?
Demek ki rahmetli burada çok bekliyormuş, duruyormuş herhalde.
Ah. Oraya buraya bak, bak ama kızın üzgünlüğüne bak. Allah'ım kim acaba elindeki, annesi mi babası mı?
Burayı çok seviyormuş. Seviyormuş. Dua ediyor. Sen de dua et.
Ay evet, ben de mi dua edeyim?
Dua et. Dua ediyor.
Ay bilmiyorum ki hani bizde. Orada çok tatlı bir Vietnamlı kız duruyordu. İşte biliyorsunuz Hindistan'da gömülmek yerine yakılarak oluyor işte cenazeleri. Nerede o küllerin dökülmesini istiyorsa oraya gidiyor, götürüyorlar.
Ay Allah rahmet eylesin.
Ah Safiye'm. Onların dinine göre nasıl deniliyor acaba? Allah'ım ne kadar üzgün.
Bana diyor ki hep diyor meraktan. Ya şimdi biz yurt dışına geldik. Görüyorsun onların bazı şeyleri var, inançları var, bilmem ne. Ne yapıyor diye yaklaştık. Hadi bakalım, geziye çıkmışız yani. Adı üstünde gezi. Ne yapıyor? Gel dedim bana bakalım edelim.
Allah'ım çok duygulandım, çok duygulandım ama kim bilir dedim annesi mi babası mı tuttuğu kişi, sevgilisi mi, kim bilir kimdi. Ben böyle ağlayacak gibi oldum, duygulandım, çok fazla duygulandım. Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.